Az bilinen FPS oyunları serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra yeni bir seri çıkardım. Böyle oynanmayan, az oynanan, az bilinen, az tercih edilen oyunları oynayıp deneme kararı aldım. Fakat CS kaldırmayan arkadaşlarımızın bilgisayarları var. Valorant kaldırmayan arkadaşlarımızın bilgisayarları var. Bunlar için belki bir yön olur, belki bir yol olur. Onları etmiş oluruz. Bak ilk killimizi aldık kanka. Bu oyun içinde baktığımda şöyle bir araştırma yaptığımda, ufak bir araştırma yaptığımda şey diyor, CSGO, Valorant benzeri bir oyun diyor ama ben bir alakasını göremedim kanka. Yani onun kadar sarmıyor. Ben bir maç attım önden. Ama ben oynayacağım, bakacağım oyun zevk veriyor mu, vermiyor mu ona bakacağım. Oyun zevk verirse ne ala bize. Sis bombasını atmayayım be kardeşim. Bir dakika, ben şeye başlamak çok saçma oldu. Bilmediğim bir haritada AWP başlamak çok saçma oldu. Şunda silah çok iyi ya. Bu silahı ben nereden bulabilirim acaba ya? Gel kanka. Buradan arkalıyor muyuz bunları? Aynen öyle. Aynen John Wayne. Oğlum bana niye bomba? Aa, bunların burası doğum yeri. Bizim adam orada olunca ben bizden bir şey sandım. Kısa bir map bu ha. Ha, al bu silahı. Hayır hayır hayır. Ah be oğlum be. Eh be Suat be. Abi ben niye bomba atamıyorum ya? Herhalde yeni olduğum için. Öldü bu. Oğlum bunlar iyi geliyor ha. Öldüm ama. Öldürdüm de. Biraz da buradan gideyim ya.
Oy bu ne lan böyle? Çekil. Yalnız benim adamı vuramamam. Şaka mı? Ver bunu, silah ver bakayım. Değişik değişik silahla oynayalım. Bir yerlerden alalım kanka. Ah be, arkamdaymış. 11 kill ile birinci sıradayız diyelim yani. İkinci sıradayız da. Şimdi ben... Oha, adamı görmedi. Saçmalama. Bu lan Mehmet gelmiş. Nasıl bir vuruş? Nasıl bir vuruş? Oğlum rastgele vurmadıysa beni, ben de bir şey bilmiyorum ya. Ver bu silahı bana. Kanka. Haritalar güzel aslında. Misilleme vurdum ya. Ama çok pusuyorlar ya. Niye böyle? Baksana kanka nasıl vuruyor bak. Nasıl vuruyor bak bak, Ghost'ya bak. Ay, devam etseydim lan keşke. Kanka be, kanka be. Buradan bomba olacak, tahtada sallayacaksın oraya kanka. İki tane. Gelir o. Nereye gidiyorsun lan? Yelpaze. Doğru doğru doğru. Doğrul doğrul. Kritik öldürme.
Gel baba. Bazen sıkıyor mu sıkmıyor mu anlamıyorum da.
Objective almost complete. Don't quit now.
Ha! Baba bak. Ama hastayım ya, ağzımdan nefes alıyorum ya. Ağzımdan nefes alıyorum ve beni vuruyorlar kanka. O mu vurdu, o mu vurdu bilmiyorum. Bizimkiler pusuyor. Neyine pusuyorsun? Dal kanka ya. Allah Allah. Baksana kanka nasıl oynuyorlar ya. Adamlar nasıl oynuyor, biz nasıl oynuyoruz ya.
Matching.
Vur ona ya, vur ona ya.
Reloading.
Ha? Oo, kalabalık geldi. Kalabalıklar. Oo, çok güzel vurdum. Devamı gelmedi. F3. Sniper oynayacağım şurada ya. Ah be, vurdum ama bir kere ölmedi. Aa. Bu Borik var ya, Borik fena. Öldü Borik. Kanka yok ya. F2'ye devam. Aa, bitti lan. Mağlubiyet tabii kanka, adamlar bizi deldi.
You lost the match.
Adamlar güzeldi. Buralarım bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Oynanır mı oynanmaz mı? Bana kalırsa kardeşim bilgisayarın düşük bütçeli bir bilgisayarsa bu oyun oynanır. Sarar. Ama ben açıp da oynamam yani ya. CS varken, Valorant varken gelip bu oyun oynamam. Zula oyna daha iyi baba.